E, sertleşme sorunun sebeplerine baktığımız zaman temelde fizyolojik ve psikolojik olarak iki ana gruba ayırabilmekteyiz. E, psikolojik olarak sorunlarına baktığımız zaman e, başaramama korkusunun çok ön planda olduğunu ve bir o kadar da performans anksiyetesinin çok etkili olduğunu görmekteyiz. Bunlara tabii ki eşlik eden cinsellikle ilgili olumsuz düşünceler, cinsel mitler, cinsellikle ilgili bilgi eksikliğini de işin içine katmak gerekiyor. Fizyolojik olarak sebeplerine baktığımız zamansa çok uzun bir tablo karşımıza çıkıyor. Burada kalp yetmezlikleri, hipertansiyon, onun haricinde diyabet, böbrek üstü bezlerinin az ya da çok çalışması, tiroid bezlerinin az ya da çok çalışması, Parkinson, M S ve buna benzer birçok faktörü fizyolojik nedenleri arasında sayabilmekteyiz.